Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim var. Minecraft oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Minecraft videosu çekiyoruz. Ev nasıl yapılır onu şey yapacağız yani. Herkes yap.
Şehir falan göstereceğiz işte.
İşte yani şehir falan gösterme gerek yok. Benim bir sürü şehrim var. İşte bir sürü şehrim var dedik ya. İstiyorsanız bir göstereyim.
Evet, bayağı var.
Gelelim şu sanırım. Bu da değil. Yine biz hangi şehre girdik?
Üçüncü olabilir.
Bir sürü şehrim var şu an. Ha şu. Evet. Buradakilerin tüm evlerin hepsini ben yaptım.
Bu en güzeli.
Ses gelmiş olabilir. Bak burada stadyum var. Stad var.
Uyuyalım da daha çok gösterelim.
Evet, böyle, evet şimdi çıkalım. Şimdi asıl konumuza geri dönelim. Şehir blok.
Ev yapalım mı? <laughs> Arkadaşlar bu arada bu Mevlüt Kerem'in yeni kanalı.
Ya yine yanlışa bastım.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle. Ne?
Şimdi benim de kanalım var. Ona da abone olabilirsiniz. Bizim dünyamız Tocelife.
Bu mu? Evet şimdi bunu
En son ev yapıyordum hep. Buraya. Evet, devam.
şöyle şunları kıralım.
Arkadaşlar biraz ses gelebilir çünkü misafir var evde.
Evet. Misafir varken çekiyoruz yani bu kadar kıymeti bilin.
Ama gecenin 8'i mi ne? Ya misafir geliyor biliyor musun?
Ne yapalım?
Çok sıkıcı bir durum. Allah'tan misafirin çocuğu yok.
Misafir olsa şimdi PUBG PUBG.
Var ama Yağız Efe ismi, küçücük bir yaşında. O yüzden biraz eşyalar kırdı ama sıkıntı yok.
Evet. Bir tane bardak kırdı daha demin <laughs> çat diye.
Evet. Ama birazdan gidecekler.
Camlı yapalım bence, değil mi?
Bence de.
Şöyle. Ya bunu buraya yapıyorum ama kendi şehrime de yapabilirdim. Kendi şehrime yapmıyorum. Zaten orada bir sürü ev yapacak yer kalmadı. Hastane var, stadyum var.
Arkadaşlar bu arada hangi oyunları istiyorsanız yorumlara yazın.
Bir sürü yedek ev var, villa var, hamam var.
Değil mi Mevlüt?
Evet. Şu editler de gelebiliyor bazen. Ta önceki gün başladık. Şu an kaç aboneyiz bilmiyorum. 5 abone falanız.
4 aboneyiz.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet lütfen please.
Arkadaşlar şu an misafir amca konuşuyor. Bir odadayız ama hala ses geliyor mu bilmiyorum size.
Bağıra bağıra konuşuyorum ama.
Bize <laughs> geliyor evet. Yaz ve yaz ve yaz ve falan diyorlar işte.
Ses geliyor. Evet. Ah.
Neyse ben biraz susayım. Biz de Mevlüt de sussun. Siz rahatınıza bakın.
Niye bunu yaptığımı değil. Evet, keyfimize bakalım. Biz böyle yapıyoruz.
Evet biz susalım.
Şöyle yapalım. Bu arada bu evlere bakıp siz de yapabilirsiniz. Bu arada bir sürü şekil şekil evlerimiz var. Onların da videosu gelmesi için bu videoya 100 abone gelsin.
Like Adem geldi.
Arkadaşlar bir de yanında Adem diye bir tane çocuk vardı. Arkadaşlar
Arkadaşlar ben Adem dedi ya. Adem badem geldi aklıma, o yüzden güldüm. Adem ne yaptı?
Arkadaşlar bu arada Adem Badem dediğimize bakmayın. Bir tane birisi var. Biz ona demiyoruz. Başka birisine diyoruz.
Kafa sakat yani.
O Adem'in yani. Şu hani 3. sınıfta ya.
Evet.
Ona demiyoruz.
Onlar nereden biz? Arkadaşlar bu biraz komik video oldu. Çünkü biz Mevlüt'le ikimiz olunca her seferinde gülüyoruz ama kendimiz olunca bir damla bile gülme yok.
Yine
Hep yaş.
evet. Şimdi ben şunların hepsini yapıp geliyorum.
Bu arada biz ikimiz kuzeniz.
Hop. Evet. Böylece bitiyor. Bitiyor. Bitiyor.
Şimdi camı yapalım.
Bitiyor. Şimdi hayır şu evet. Şimdi camların hepsini o. Şimdi bunu yaptık. Evet. Bunu yaptık.
Evet. Şimdi şu camımıza geçelim.
Sıra. Hop.
Bitti.
Baba. Bu da bitti.
Şimdi hangi camımıza geçelim?
Şimdi bu.
Bir şu küçük olana geçelim. Bu da hazır.
Hoppa.
Son bir camımız kaldı.
Şu an 3. Bu arada buna biraz geç kalmış olabiliriz. Şimdi son yorum yapmadan önce
Kanala abone olmayı.
kanala abone olmayı unutmayın. Son 3, 2, 1.
Cam.
Evet.
Ve bu da hazır.
Uçağın 4'ü de hazır. Şimdi tavanı yapalım.
Bu tavan nasıl olsun? Işıklı mı? Ve bu da hazır. Bu tavan çok güzel değil mi?
Yani şöyle.
Kapımız nerede?
<laughs> Kapıyı unuttum arkadaşlar. Ya böyle şeyler olabilir. Burada içeri döşemeyi hiç düşünmedim.
Böyle kalacak. İçin dışıma hiç gerek yok. Sadece bomboş yer.
Sadece bu boş güzel yer işte. Yani buna şükredin arkadaşlar.
<laughs>
Ne? Biz buraya zıplayarak mı gireceğiz?
Onu düşünmedim.
Dur.
Onu da düşüneceğiz. Rahat ol yarra.
Aa, merdiven yapacağız.
He, kör.
Kaç katlı olacak?
Bu da soru mu?
Ev ev ev.
Ya şimdi şunu bulabilirsek yapacağım da.
Evet. Mantık fışkırıyor mantık.
Bilirsin beni.
Ne Mevlüt?
Yarra sana. Sen boş ver ya bunu. Hiç öylesine bir şey. Ne? Tamam.
Evet arkadaşlar, devam edelim.
Evet arkadaşlar. Evet, duvarımız bitmişti.
İçini dolduracağız herhalde.
Şöyle. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu videoya
Videomuz buraya kadardı.
neyse, bu videoya like etmeyi unutmayın. Bu videoya 50 like gelirse bu evin içini döşeyeceğiz.
50 like. Eğer 50 like geçerse ya yeni ev yapacağız.
Ya da bu evi döşeyeceğiz.
Evet. İşte kanala abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın.
Kanala sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın, mutlu kalın.